Bütün arenalardaki deste önerisi serimize tam gaz devam ediyoruz. Abone olup like attıysanız başlayalım. Efsane muhafızlar destesi arkadaşlar. Bazen oyunda çok tilt olduğum zaman bu desteği kullanıyorum. Nihailikte gerçekten çalışıyor. Her yerde çalışır. Karşıdaki tilt olur arkadaşlar bu deste karşısında. Bu destede Mega Şövalye severler için gelsin arkadaşlar. Evet biliyorum çok tilt oluyorsunuz. Bazılarınız çok seviyor. Ama gerçekten çok güçlü bir destedir. Asıl saldırı kartlarımız fıçılar. Oynaması kolay bir destedir. Mega Şövalye ile savunduktan sonra içeriye Goblin fıçısı ve iskelet fıçısını sallıyoruz. Tabi önce rakibin büyüsünü harcatın. Bridge Spam türevi bir destedir arkadaşlar, şu anda ekranda görmüş olduğunuz deste. Hem deste döndürmesi hızlıdır, hem Pekka ile güzel bir savunma yapıyoruz, hem de büyülerimiz çok güzel, 10 numara bir destedir arkadaşlar. 13, 14 ve 15. arenada görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.